Haramın dibini yaşıyor, haramı kendisine helal ettireceğim diye uğraşıyor. Ve bizim gibi konuşanları da nasıl sustururuzun derdine düşmüşler. Bizim gibi düşünenleri nasıl öteleriz, nasıl iteleriz, nasıl sesini keseriz, nasıl onun önüne set çıkarırızın derdine düşmüşler. Şeytanla ahitleşip, şeytanla ahitleşip, Kur'an ve sünnet diyenlerin üzerine tabiri caizse kendilerince firavunca yürümek istiyorlar. Nemrutça yürümek istiyorlar. Çünkü Kur'an ve sünnet dendikçe Allah'ın helalı bu, Allah'ın haramı bu, Allah'ın hükmü bu, Allah'ın hukuku bu. Sünnet-i seniye bu dedikçe Nemrut ve Firavunlar azıyorlar. Azdıkça azıyorlar, azdıkça azıyorlar. Ve ümmet-i Muhammed suyun üzerindeki köpük misali gücü yok. Ümmet-i Muhammed'de dolaptaki etini kaybetmemek için, Ümmet-i Muhammed'de de devletteki işini kaybetmemek için, Ümmet-i Muhammed orada burada aman benim gemim yürüsün, aman benim işim yürüsün diyerekten yanı başında, gözünün önünde akıp giden o lağım deryasına ya kendisini datıyor ya da ona sessiz kalıyor.